Ve günün ilk oturumuna geçelim. Gıda Sistemlerinin Dönüşümü başlığında bizlerle birlikte olacak konuklarımız. Öncelikle moderatörümüz Profesör Doktor Sayın Ali Atıf Bir bizlerle birlikte olacaklar. İletişim ve İşletme Bilimleri Enstitüsü kurucusu ve eğitmeni Profesör Doktor Sayın Ali Atıf Bir ve Yıldız Holding Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Ali Ülker'i sahnemize davet ediyorum. Buyursunlar lütfen.
Herkese, herkese günaydın, hoş geldiniz, şerefler verdiniz efendim.
Buyursunlar.
Efendim herkese günaydın. Ali Bey benden önce davranıyor, zor olacak göreceksiniz. Ali Bey'le söyleşi yapmak çok kolay değil. O yüzden size uyarıyorum. Ee, kontrol...
Aslında hocam birinci soru Murat Bey nerede olabilirdi değil mi?
Siz Murat Bey değil miydiniz? <laughs> ee,
Programda biliyorsunuz Murat Bey'in ismi geçiyordu. Herkese selam var kendisinin. Murat Bey'in uzun süredir kulağında bir işitme problemi vardı. Geçen hafta ameliyat oldu kulağından. Sağlık durumu gayet iyi. Ama kulak biliyorsunuz hassas bölge, dengeyi sağlayan organ. Biraz baş dönmesi var. Kendisini o bakımdan çok rahat hissetmediği için affını istedi. Hepinize selamlarını, sevgilerini iletti. Öncelikle üzerimdeki bu yükü atayım hocam.
evet, teşekkür ederiz. Ama ben soruları değiştirdim. Aynı soruları sormuyorum, merak etmeyin. Yani Murat Bey'e soracağım sorular ayrıydı. Onu belirtmekte fayda var. Şimdi e, izin verirseniz önce şöyle bir soruyla başlayalım. E, eskiden kartlarla <coughs> şey yapıyorduk. Şimdi telefondan bütün soruları okuyoruz. E, global, yani Türkiye'de global olarak baktığımızda e, belki de tek şirketsiniz. dört milyardan fazla e, coğrafyada altmış beş fabrika mı oldu? Ben sayamadım şu anda ama tüm dünyada galiba altmış beş tane fabrika var.
Yurt dışında yirmi beş.
Yurt dışında yirmi beş, Türkiye'de kırk fabrikada ve de sayısız global markayla liderlik yapıyorsunuz. Soracağım soru şu: son dönemde hükümetler özellikle Covid ve Covid sonrasında regülasyonları arttırıyorlar mı, sizi sıkıştırıyorlar mı? Neler var bu konuda?
E tabii tüm dünyada hükümetlerin aldığı tedbirler var. Çünkü daha önceki konuşmalarında ifade ettiği üzere dünyadaki kaynaklar sınırsız değil. Ve bilinçli şekilde tüketmemiz gerekiyor ve dönüştürmemiz gerekiyor. Hepsini de tüketmiyoruz. Aynı zamanda bir kısmını da atık olarak üretiyoruz biliyorsunuz ve atık olarak yerini, yol, yolunu bulmamız lazım. Geri dönüşüm bir parçası ama İngiltere'nin en büyük problemlerinden bir tanesi landfill dediğimiz çöplerin toprağın altına gömülmesi. Aslında yeraltı sularını da kirletebiliyor. Daha fazla çevre problemlerine de yol açabiliyor. Yine aynı şekilde biliyorsunuz Amerika bu konularda oldukça katı kurallara söz e, hakim ve Amerika'da iş yapmak da çok zor. Oradaki regülasyonlara uyum sağlamak ve denetim çok yoğun. Dünyanın farklı coğrafyalarında farklı e, regülasyonlar ve E, hükümetlerin aldığı tedbirler var. Yani sanayinin aslında hareket alanı daha da kısıtlanıyor ama çözüm ortaklarımız da artıyor. Sivil toplum örgütleri yine yerel yönetimlerle beraber bununla ilgili problemleri ortak olarak çözmek üzerine çalışmalar da var. Tabii burada sadece hükümet değil, sivil toplum örgütlerinin de işletmeler üzerinde, sanayi üzerinde ciddi bir yaptırım oluşmaya başladı. İnsanlar ve toplum daha eğitimli, bilinçli hale geldiği zaman tüketim davranışları, alışkanlıkları bile değişebiliyor, beklentileri değişiyor. Ee, yani rafta artık gelişmiş toplumlarda fiyat tek gösterge olmaktan çıktı. Ürünün etiket bilgilerinin nerede üretildiği, içindeki ham maddelerin nereden tedarik edildiği bile e, çok önemli. Özellikle ihracat yapan arkadaşlar mutlaka takip ediyorlardır. Birçok sertifikayı tamamlamak gerekiyor. Etiketlerin üzerinde birçok sertifika programları yer alıyor. İşte yağmur ormanlarına zarar vermemiş olması, sürdürülebilir olması e, ve e, clean label dediğimiz hadise de aslında çok önemli.
Aslında onunla da ilgili e, sorum olacak ama şimdi e, tabii konumuz gıda zirvesi. Ben öncelikle genel olarak sustainability soruları soracağım ama size Türkiye açısından gıda, tarım, burada yaptıklarımızla geleceğe hazırlanıyor muyuz sizce?
E, nüfusumuzun artışı kadar hazır olduğumuzu zannetmiyorum. Biliyorsunuz bir milyon kadar zaten organik bir büyümemiz var, nüfus artışımız var yılda. Ama bunun haricinde Türkiye dışarıdan son yıllarda ciddi manada göç almaya başladı. Ee, daha önce Sayın Bakanımız Vahit Bey'le de görüştüğümüzde şunu söylemişti. Çok yakın bir tarihte yüz milyonu geçen bir ülke olmak durumundayız. Bununla ilgili ne tedbirler alıyoruz tabii? Aksine aldığımız tedbirlerin de yetersiz kaldığı arz güvenliği bakımından ortaya çıkıyor. Yani bir sütte, ette veya diğer bazı tarım girdilerinde yaşanan sıkıntılar şu anda bu tedbirlerin daha radikal olması gerektiğini ortaya koyuyor. Tedbir deyince de demografik özelliklere de bakmamız gerekiyor. Türkiye'nin çoğunu geziyorum ben. Birçok illere gittim ve kırsal alanları da gezmeyi seviyorum. Doğayı sevdiğim için. İnanır mısınız, o yukarılarda daha yerleşim olan köylerin artık evlerin terk edildiğini, çatıların göçtüğünü, birkaç tane yaşlı nüfusun yaşadığını ve terk edildiğini görüyoruz. Aslında demek ki biz tarım topraklarımızın bir kısmını kaybediyoruz. Ovalara doğru insanlar şehirlere doğru göç ediyor. Bunun neticesinde de yukarıdaki o atıl alanlarda orman alanına dönüşüyor. Orman nüfusumuz, orman varlığımızın artması, genişlemesi güzel bir şey ama ormanda kısıtlı bir üretim var. Halbuki yaylalarda eskiden meralarda hayvancılık yapılırdı. Yine e, meyve bahçeleri vardı. E, bunların da gitgide bakımsız hale geldiğini, yok olduğunu, meralarımızın köreldiğini görüyoruz ki E, tarım toplumu diyoruz ancak kırsaldaki nüfus da yüzde onun altına düştü, yüzde sekizlere düştü zannedersem. Yaş ortalamasına bakarsak da ellinin üzerinde, yani üretkenliğini kaybeden bir nüfus var kırsalda. Türkiye'nin çok acil bir kırsal kalkınma programına ihtiyacı var. Bakan Bey de ifade etti ama uzun vadeli program olmak zorunda. Kırsaldaki hayat beklentisine sağlığa erişim, eğitime erişimin kolay olması lazım. Ürettiği ürünün pazarlanabiliyor olması lazım, pazara ulaşıyor olabilmesi lazım. Kırsal kalkınmanın temeli bu. Yine başka sürdürülebilirlikle ilgili konu iklim değişiklikleri ve iklimin beklenmedik etkileri var söz konusu. E bunda kimseyi suçlayacak halimiz yok. Yani bugün toplum, bizler bunun geçmişte temellerini atan bizler, sorumlusuyuz aynı zamanda. Murat Bey konuşmasında gelecek nesillere miras bırakmaktan bahsetmişti. E, bilmiyorum gelecek nesiller bizi nasıl anacaklar, onlara nasıl miras bırakıyoruz. Ancak zamanda D S İ eliyle yapılan barajların sulu tarıma, sulamalı tarıma geçişle beraber e, kalkınma ve refahtan bahsediyorduk. İlkokul yıllarında bize barajların, hidroelektrik santrallerinin en az zarar veren çevreye ve en iyi çözümlerden birisi olduğunu öğretmişlerdi. Aslında gördük ki dünya üzerinde bir su döngüsü var. Bu su döngüsü sığ su alanlarındaki buharlaşma, göllerdeki buharlaşmayla oluyor. Isparta ve Burdur biliyorsunuz eskiden göller yöresi denirdi. Artık neredeyse çöller yöresi haline gelmeye başladı. Yapılan barajlarda biriken sular biliyorsunuz çok derin havzalarda toplanıyor. otuz kırk metre, belki daha yüz metre derinlikte oluşuyor. Dolayısıyla o su kolay kolay soğumuyor. Kışın akan kar suları, buz suları orada barajlarda birikiyor ve buharlaşma, yoğunlaşma az. Sığ su havzalarında ise daha fazla buharlaşma ve yağmura dönüşüm söz konusu oluyordu. Sığ su havzalarının D S İ bataklıkları kuruttuğu zaman evet yeni tarım alanları kazandık belki ama suyu ve yağmuru kaybettik, doğal yağışı kaybettik. Bunun için de sulama için yapılan barajlarımız yeteri kadar dolmaz hale geldi. Bir de vahşi sulama diye bir kavram var biliyorsunuz. Akıllı sulama sistemlerine dönüşüm başladı. Ancak bunların da maliyeti çok fazla. Türkiye'de tarım işletmelerinin maliyeti çok fazla. Çünkü ölçeğimiz yok. Miras yoluyla tarlaların geçmişte bölünmesi, gitgide ufalması, makinalı tarımı, akıllı tarımı, akıllı sulamayı e, pek mümkün kılmıyor. Yani bizim hızlı bir şekilde tarımda otomasyona geçmemiz lazım. E, yüksek verimli büyük işletmelere dönüştürmemiz lazım. E, kendi tecrübelerimizden biliyoruz ki sanayide bizim en büyük avantajımız büyük ölçeğimiz. Yıllar itibariyle üretim hatlarımız genişledi, otomasyonla verimlilik arttı, maliyetler düştü. Bu sayede dünyada rekabetçi hale gelebildik. Ama tarım girdileri de bizim için çok önemli. Orada da rekabetçi olmamız lazım. Maliyetleri aşağıya çekebilmemiz lazım.
Üretim verimliliğini arttırmamız lazım, otomasyona geçmemiz lazım, havza yönetimi yapmamız lazım. Her ürün her bölgede yeteri kadar verimli olmuyor. Akıllı tohumlara geçmemiz lazım, tohum ıslahı yapmamız lazım. Ama hepsinin ötesinde de kırsal kalkınma ve tarımda önemli bir toprak reformuna ihtiyaç var. Temeli düzeltmemiz gerekiyor.
Teşekkür ediyorum. Ben teşekkür ediyorum ve gidiyoruz diyormuşum. Neredeyse soracağım soruların bazılarına cevap verdiniz ama ben şimdi derinleştireyim isterseniz. Ee, zamanımız var çünkü. Şimdi Murat Sungur Bey de söyledi, dünyaya zorbaca davranıyorsunuz. Davranıyoruz değil mi? Zorbaca davranıyoruz ve bu da dünyanın sonunu getirecek. Hani Armageddon var ya, hani yeni o çok tartışılıyor. Peki gerçekten bu bir varsayım mı? Bunu anlatmaya çalışıyor. Bu bir varsayım mı? Çünkü dünyada yüz yıl boyunca neredeyse tıp bize demiş ki kanını çekin insanın. Çünkü enfeksiyon böyle boşalır. Ama daha sonra bir bakmışlar, aa kan vermemiz lazım ya, insanlar ölüyor demişler. Covid'in ilk günlerini hatırlayın, hepimiz neredeyse yüzeyden bulaşıyor gibi şeyler deniyordu. Şimdi bilim bize diyor ki yani dünyanın sonunu geleceğini varsayıyorlar. Gelebilir mi yoksa yüzyıllar boyunca dünya kendini yenileme yeteneğine sahip mi? Ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Evet, dünyanın sonu nasıl olacağını bilmiyoruz. Yani işleyen bir evrende bir düzen var, ilahi bir düzen var. Ancak insanlığın sonunun gelebileceğini düşünüyorum. Ve e, bu işleyiş sistemi, işletim sistemi, düzen, doğa kendisini koruyor ve düzeltmelere gidiyor. Eğer çok şiddetli bir şekilde biz doğayı tahrip etmeye devam edersek, doğa zaten değişik metotlarla, iklimdeki değişikliklerle, doğal afetlerle veya işte çok basit bir örnek vereyim. Arıların ortadan kaybolması döllenmeyi ortadan kaldırıyor ve tarım ürünlerinde ciddi bir kayba yol açacak, kitle ölümlerine yol açabilecek basit bir şey. Yani arıların ortadan kalkması. Şimdi bununla ilgili de insanların gerçekten şunu sorgulaması lazım. Ee, öngörüler dünya nüfusun on milyara kadar çıkacağını önümüzdeki dönemde ama ondan sonra gerilemesinin beklendiğini söylüyor. Bu koşullar, yaşam koşulları, imkanlarla da ilgili bir şey. Ee, kısıtlı bir coğrafyamız var. Bu coğrafyayı en verimli şekilde kullanmamız gerekiyor. Tahrip etmeden yerine koymamız gerekiyor. Onun için de yani geçmişte biliyorsunuz ilaçlamayla tarımda vahşi ilaçlamalar yapıyorduk. Hemen hemen her şeyi yok ediyorduk. Şimdi organik çözümlerle mücadele veya dengeye getirmeye çalışıyoruz. Aslında biz bizim olanı değil, doğanın olanı kendimize hasat ediyoruz. Bir bitkinin yeni neslini, üretkenliğini kendimize devşiriyoruz, tohumlarını, meyvelerini topluyoruz. Yine aynı şekilde bitkilerin yanında yaşayan böceklerin yaşam alanına da müdahale ediyoruz. Onları istenmeyen varlıklar ilan ediyoruz ve ilaçla yok ediyoruz. E tabii Belli alanlarda yoğun şekilde ekim yapılması, üretim yapılması dengeyi bozuyor. Aynı şekilde denizlerde de e, doğal balık nüfusu çok azaldı. Aşırı avlanmadan dolayı, denizlerdeki kirlilik dolayısıyla insanlar bununla bir çözüm buldular. Çiftlikte balık üretiyoruz ama oradaki atık yönetimi denizleri daha fazla kirletiyor ve denizlerin kirlenmesine sebebiyet veriyor. Belki de doğal yaşamı denizlerde daha hızlıca tüketiyoruz bu çiftliklerle. Balık da daha ucuzlamıyor, daha pahalı hale geliyor. Çünkü doğal balıktansa üretilmiş balık daha fazla maliyete yol açıyor. Bir kısır döngü içerisine giriyoruz ama doğayla barışık olarak üretimi nasıl yapabiliriz? Nasıl daha organik kaynaklarla bunu yönetebiliriz? Ee, geleceğimizi nasıl garantiye alabiliriz? Bunun için hep beraber özel sektör olarak, kamu olarak ve bilim dünyası, üniversiteler olarak ciddi araştırmalar yapmamız lazım. Bunu başaran kesimler ve bölgeler var. Davos'taki zirvede de en çok gelen konulardan bir tanesi gıdada sürdürülebilirlik ve doğayla uyum içerisinde toplumun e, üretkenliğinin devam etmesiydi.
Tanesi buydu. Ee, şimdi altmış beş bin kişiyi yönetiyorsunuz yaklaşık.
yetmiş bini geçtik galiba.
yetmiş bini geçtiniz. Nasıl? Ama doğayla da ilişkinizi biliyoruz. Instagram'dan izliyoruz.
Evet.
Yani doğayı seviyorsunuz, ilk başta koşuyorsunuz. Yani onunla ilişkiniz sağlam. Nasıl bir liderlik gerektiriyor tüm bu şartlar? Ve doğayla bu ilişki, bu liderliği kolaylaştıracak bir şey mi? Yani liderlere doğayı mı sevdirelim? O, o, o mudur çözümü?
Yani ben şunu ifade etmek isterim. Ee, çok farklı coğrafyalarda ve kültürlerde iş yapıyoruz. Bir kere insanların e, çok heterojen bir yapısı olduğunu, kültürlerin çok farklılaştığını e, biliyoruz ve bu bizim için bir zenginlik ifade ediyor. Yıldız Holding değerlerinin içerisinde diversity var, çeşitlilik var.
Hı hı.
Kültürel çeşitlilik de bizim en büyük kazanımımız ve en büyük zenginliğimiz. Farklı coğrafyalardan ve insanlardan farklı şeyleri öğreniyoruz, derdest ediyoruz. Ee, insanları ortak bir hedefte birleştirmek, ortak bir misyon etrafında odaklayabilmek çok kolay bir şey değil.
Değil.
O yüzden de şirketlerimiz lokal olarak hareket ediyorlar. Kendi bölge ve coğrafyalarına uygun hareket ediyorlar. Ve holdingle bağını minimize ettik. Otonom şirket yapılarını oluşturduk. Bu bizim sürdürülebilirlik ajandamızın bir parçası. Yine e, şirketlerin otonom olarak kendi ihtiyaçlarını belirlemeleri, hedeflerini koymaları işimizi kolaylaştırıyor ve motivasyonlarını arttırıyor çalışanların. Çok önemli bir husus. Tabii şirketlerin geleceğini de dizayn etmeleri sürdürülebilirlik bakımından sadece girdilerine dayanmıyor. Yani tarımda sürdürülebilirlik gıda sektörü için çok önemli. Ama yeteneği çekmek, Yetenekle beraber hareket edebilmek, gelecek nesilleri yetiştirmek de çok önem arz ediyor. Bunun için de akademiyle beraber, üniversitelerle beraber işbirliğine gitmemiz gerekiyor. Vasıflı eleman yetiştirmemiz lazım. Hatta üniversiteler değil, meslek liselerinde de daha etkin olmamız gerekiyor sektör olarak. Gıda meslek liselerindeki e, varlığımızı arttırmamız, onlarla beraber oradaki hocaların elinden tutmamız ve işletmelerimizde meslek liselerine, meslek yüksek okullarına açmamız gerektiğini düşünüyorum. E, bu önemli bir şey. Yani yetenek insan kaynaklarına yatırım, insan değerlerine yatırım yapmak, yine aynı şekilde finansal olarak sağlıklı olmak, tedarikçilerimizle beraber geleceği dizayn etmek, gelişim sağlamak, üniversite ve meslek yüksekokullarıyla işbirliğine gitmek, sürdürülebilirliğin bence diğer adımları. Ama en önemlisi de toplumla beraber kalkınabilmek çok önemli. Topluma iyi hizmet sunabilmek önemli. İngilizcesi affordability and availability. Yani herkese erişim sağlamak ama ulaşılabilir olmak, ulaşılabilirlikten maliyet olarak herkese hitap edebilmek, herkese hitap eden ürünleri üretebilmek çok önem arz ediyor.
Şimdi e, bunlar güzel. Şimdi birçok toplantıya gidiyoruz. Web bir geliyor, Web iki geliyor, Web üç geliyor. Dijitalleşiyoruz, sürdürülebilirlik. Ama insan hala bir sıfırda mı? Yoksa sizden sürdürülebilirlik talebi var mı? Mesela Ülker çikolatalı gofret üç lira, bilmiyorum şimdi kaç lira, üç lira üzerinde koca sustainability kurallarına uygundur logosu var. Sürdürülebilirlik Akademisi'nin mesela diyelim ki. Herkes ona mı alıyor yoksa gidip şu anda enflasyonist ortamda ya indirim marketten bir yüzde elli indirim mi alıyor?
E şimdi toplumda herkesin gelir ve refah seviyesi aynı değil. Bizim yapmaya çalıştığımız husus herkese erişebilmek ve e, burada kişilerin tercihi ön plana çıkıyor. Tercihler de biliyorsunuz e, tartışmaya açık değil hocam.
<laughs> Doğru.
Eğer gücünüz ona yetiyorsa sizin için en güzeli odur. Ulaşılabilir olmak çok önemli bir şey. E, yalnız israf toplumu olmaktan da kaçınmak önemli bir şey. Ee, Sabri Bey'le ufak bir anekdotum var, şunu bahsetmişti. Bizim ürünlerimizin dedi ulaşılabilir olması, ucuz olması çok önem arz ediyor. Çünkü demişti toplumsal barışı sağlıyor. Bayağı bir kafam karıştı tabii neyi kastettiğiyle ilgili. Sonra izah etti kendisi. Dedi bugün asgari ücret kazanan bir baba dedi, üç tane çocuğu varsa, mesela bizim bildiğiniz üzere Napoliten diye çekmeceli çikolata diye piyasada bilinen, içinden altı veya sekiz tane ürün çıkan bir çikolatamız var.
E dedi bu çikolatadan alsa, çocuklarına verse dedi ikişer tane, e iki tane, birer tane de kendisiyle eşine kalıyor dedi. Ufaktır ama iyi kötü bir çikolata, güzel bir çikolatamız. Ufak olmakla beraber işi görüyor. Veya bir çikolatalı gofret götürmek eve, işte bir on lirayla üç tane çikolatalı gofret götürmek gerçekten çok da lüks olmasa gerek. Bu bakımdan bizim ürünlerimiz üst segmentte Godiva olsa, ortada Ülker bile olsa, ikincil, üçüncül markalarla da topluma ulaşmaya, toplumsal adaleti ve barışı sağlamaya gayret ediyoruz bir bakıma.
Evet.
Tüm dünyada da böyle. İngiltere'de yine en ucuz ürünlerden bir tanesi bisküvi. Türkiye'ye göre üç misli daha pahalı satılıyor ama oradaki üretim maliyetleri veya koşullar bunu gerektirmekle beraber. E, tabii İngiltere'de mesela bu seneki en büyük sıkıntımız fiyat artışı yapmak oldu. Yılda sıfır beş sıfır sekiz enflasyondan yılda yüzde sekiz yani on misli bir enflasyonla muhatap olunca yıllardır, uzun yıllardır, on sene aşkın süredir bir buçuk pound'a satılan bisküvi bir nokta sekiz pound'a çıktı. E, tüketicinin kolay kolay kabul etmediği ve direndiği hususlardan bir tanesi oldu. Çünkü ücret ayarlamaları daha yıl başında yapılacak İngiltere'de. Enflasyon neticelendikten, kesinleştikten sonra. E, bu da mesela toplumsal olarak bizi ayrıştıran noktalardan bir tanesi. Türkiye enflasyon, tüketicisi enflasyonla yaşamaya alışık ve daha dirençliyken İngiltere ve Amerika'daki tüketici ilk defa bununla karşı karşıya geliyor. E, Türkiye'de biliyorsunuz gramaj enfla-, e, ayarlamaları mümkün. Fiyatı uzun süre aynı yerde sabit tutmak adına, ama İngiltere'deki üretim tesislerinde esneklik bile, gramajı ayarlamaya yönelik e-, esnekliğimiz bile yok açıkçası.
Ee, şunu anlıyorum. Tüketicinin her zaman yap, söylediği ve düşündüğüyle yaptığı uymayabiliyor. Arada da bir yığın engeller var. Bu engellere rağmen bizim de bir şeyleri yapmamız lazım ki bu da eğitimle de olacak işlerden biri daha önce. Ben çocukluğumdan hatırladığım tek şu var çevreyle ilgili. Herkes bir ağaç koparırsa bu orman ne olur diye bir şeyimiz vardı biliyorsunuz. Bir de herkes evini süpürürse bütün işte Türkiye şey olur. Ondan sonra bir şey aklımda kalmadı yani kamu kampanyaları da çok iyi değil. Şimdi var olan sistem içerisinde sürdürülebilirlik, karbon ayak izi yani karbonlu çıkışını, salınımını azaltma, bunların hepsi yapılabilir. Ama yenilik ve inovasyon çok önemli bir şey tüm bunların açısından. Bu tür inovasyonlara nasıl bakıyorsunuz? Böyle bir çalışmalar yapıyor musunuz acaba?
İnovasyon deyince tamamen teknolojiye yönelmemek lazım.
Mesela bugün İstanbul'dan bir örnek vermek istiyorum. İstanbul'da ulaşım altyapısı son yıllarda oldukça gelişti. Toplu ulaşım baktığınız zaman metrobüs, Marmaray gibi bütün İstanbul'u boydan boya geçen iki sistem. Bunları e, mahallelere bağlayan metro sistemlerimiz veya otobüs hatlarımız var. Fakat e, şirketler olarak biz servis alışkanlığımızı eskiden olduğu gibi çok uzak mesafelerden arkadaşları taşıyarak e, devam ettiriyoruz. Yalnız bu sene bir çalışma yapmaya karar verdik. Ulaşım altyapısının desteğiyle beraber ring hatlarına dönmeyi düşünüyoruz. Klasik servisten, mahalle işlerine kadar giden servisten, toplu ulaşım noktalarından ofislerimize e, ring hattıyla çalışanlarımızı getirmeyi arzu ediyoruz. Zannedersem önümüzdeki ilkbaharda buna geçmiş olacağız. Bu da e, karbon salınımı ile ilgili önemli bir adım. Aslında bu kadar servis kullanılması, araç kullanılması israf oluyor toplu ulaşımın geliştiği bir noktada. Yine e, baktığımız zaman israfsız şirket modelini benimsiyoruz. Bununla ilgili inovasyondan geçmişten bir örnek vereyim size. Ee, bir zamanlar Türkiye'de kağıt üretiminde sıkıntılar vardı ve dolayısıyla koli tedariki problemliydi bizim için. O yıllarda e, zannedersem e, TÜGİS Başkanımız Necdet Bey'in e, teklifleriydi bu. Üretimdeki kolileri biz bakkallardan geri toplamaya başladık. Ve teşvik amacıyla da her bir koli için bugünün parasıyla üç lira beş lira bir geri dönüş bedeli ödedik bakkallara. Bu sayede çok hızlı bir şekilde koliler toparlandı ve fabrikaya geri geldi. Tekrar kullanımı söz konusu oldu. İnovasyon tamamen teknoloji üzerine dayanmamalı ama işletmelerdeki enerji verimliliği konusunda güneş panelleriyle sürdürülebilirlik bakımından daha ucuz enerji kaynaklarına ulaşmak veya e, doğal kaynakları daha az tüketerek, karbon fosillerini az tüketerek e, yakıtlarını tabii ki geleceğimizi garantiye almaya gitmemiz lazım. Bu alanlara yatırım yapmamız lazım ve araştırıyor olmamız lazım. E, teknolojiyle beraber enerjiden elde edilen hasıla ve geri dönüşe de bakmamız lazım. Bugün tarlalarımızda bir sürü traktör çalışıyor. Almanya'daki çiftçi arkadaşlarım var. Onların işletmelerini ziyaret ettiğim zaman işletme diyorum çünkü orada tarım yapılmıyor, işletmecilik yapılıyor. Baktığımız zaman Türkiye'de donuk bir topraktan pancarı çıkartmak, çok yağış olduğu zamanlarda pancarı kaybetmemek neredeyse imkansız. Çünkü kısıtlı bir makine parkımız var. O çapta makinalarımız yok. Geçen sene arkadaşım bana Avusturya'dan bir pancar hasatı videosu attı. Toprak donmuş, karla örtülmüş. Öyle güçlü bir makineyle toprağı karıyor ki pancar olduğu gibi sağlam şekilde topraktan alıyor yüzde yüzünü. Toprağı da arka tarafta eleyerek neredeyse tekrar Ekime hazır hale getiriyor. Tekrar bir ikinci işleme yok. Makine o şekilde, donanımlı makine. E, Türkiye'de bunun örnekleri yavaş yavaş bizde de başladı. E, Süperfresh'te mesela getirmiş olduğumuz bir hasat makinesi bezelyeyi çok hızlı şekilde yerinde ayıklıyor ve altı saat içerisinde şoklamaya gidiyor. Böylece vasfını, özelliğini kaybetmeden ürün e, muhafaza edilmiş oluyor ve kalitesi iyileştirilmiş oluyor. İhracat için de fırsat yaratmış oluyoruz ve oradaki hasat işçiliklerimiz, maliyetlerimiz düşüyor. İşte bizim tarımda öncelikle yapmamız gereken husus tamamen otomasyon ve verimliliğe odaklanmak. Makineli tarımdan kastım da e, yani e, daha fazla traktör olması, tarlaların işte şöyle böyle işlenmesi değil. Gerçekten ölçekli pulluklarla biz dört tane mesela pulluk e, sokuyoruz diyelim toprağa. E, on sekiz pulluk giriyor. Yani traktörün bir gitmesinde on sekiz kanal açılıyor. Bizimki de dört kanal açılıyor. dört buçuk misli daha verimli traktörün bir orada hatta gidip gelmesi. Buna karşı rekabet ediyor olmamız lazım, edebiliyor olmamız lazım.
Şimdi beş dakikanız var dediler ama oradan beri iki dakika geçti ama ben beş dakika kullanacağım, kusura bakma. Şimdi bir uzun, üç kısa soru soracağım size. Ee, elektrikli aracınız var mı Ali Bey?
E, kızım çok istiyor. Daha <laughs> bakalım bekliyoruz.
Al, al.
TOGG'u bekliyoruz inşallah.
Peki, holdingdeki tüm araçlar ve ya da şey, elektrikli olma ihtimali var mı kısa süre içerisinde?
Bu e, çalışmalarımız var. Kullandığımız, denediğimiz, pilot olarak işlettiğimiz elektrikli dağıtım araçlarımız var. E, lojistik maliyetleri tabii işletmeleri oldukça zorluyor.
Hı.
Türkiye'de ne yazık ki elektriğin maliyeti de çok arttı. Dünyada da arttı. E, elektrikli araçlar arzu edilen etkiyi yaratmayabilir. İlave çok maliyet getirebilir.
Öyle mi?
Bununla ilgili tabii hep beraber bir plan yapılması lazım. Devletin de özellikle elektrikli araçları daha fazla teşvik ediyor olması lazım. Ama altyapı zorunluluğu da var. Yani bunların şarj edilebiliyor ve uzun mesafelere gidiyor olabilmesi lazım. Bununla ilgili de değişik arayışlar var biliyorsunuz. Şarj etmek yerine batarya değişim istasyonları olsun deniyor.
Evet.
Ee, zannedersem çok da uzak değil. Yani beş on sene içerisinde elektrikli araçların çok hızlı yaygınlaştığını ve ulaşılabilir, erişilebilir olduğunu göreceğiz.
Değil.
E, Türkiye'nin bu hamlesi de bence yerli üretime geçmesi de bu alanda e, bizi teşvik ediyor. Ama en yaygın şu anda şokta kullanıyoruz. Triportörlerimiz var evlere servis amacıyla.
Hı, evet, çok şirin onlar.
Onlar tamamen elektrikli araçlar. E, ve e, zannedersem araçlar hafifleyecek, küçülecek, elektrikli hale gelecek ve tasarruf edilebilecek bir alan olacağını düşünüyorum.
Ee, şimdi bu karbon salınımıyla da bağlantılı hayvansal gıdaya bağlı protein tüketmek istemiyor insanlar. Acaba başka kaynaklardan protein alabilecek ve o tür ürünler çıkarıyor musunuz, düşünüyor musunuz?
Bu e, özellikle Hayvan yetiştiriciliğin sera gazı etkisinden e, zannedersem bahsediyoruz ancak tabii karşıt görüşler var.
Evet. Evet.
Bu hayvanların beslenmesi için de şu kadar yem ekilmesi gerekiyor. Burada sera gazı efektini belki geriletiyor.
Hmm.
Ancak e, sıfır atık, sıfır emisyon dediğimiz karbon ayak izini sıfırlama, bu aynı zamanda yeşil alanları çoğaltmakla e, ve ağaç sayısını, popülasyonu genişletmekle, yağmur ormanlarını korumakla da mümkün olabilecek bir şey. Yine okyanusların yüzeyinin temiz kalması, biliyorsunuz en fazla karbondioksit dönüşümünü oksijene çeviren de oksijenler, oksi-, e, okyanuslarımız, oksijen üreten okyanuslarımız. Yine bu şekilde e, okyanusları korumak ve kirliliği engellemek ki yüzeyinde oluşan o ince film şeklindeki yağ dokusu, yani kanalizasyonlardan veya nehirlerden taşınan yağ atıkları da okyanusları ciddi şekilde e, kitleyip bu dönüşümü, karbondioksit oksijen dönüşümünü engelliyor. İşte buna da ciddi manada tedbir almamız gerekiyor. Yani evyelerden, mutfak evyelerinden yağ dökmeyi kesinlikle bırakmamız lazım.
Lazım. Şimdi üç konuda karne notunuzu soruyorum ve bırakıyorum. Önce Yıldız Holding ile ilgili. Bir, çok, on, hiç. Evrene zarar verme. Tü, evet.
Evrene zarar vermek. E beş, beş desek Yıldız Holding için ortadayız bence.
Kainata. Beş, peki. <laughs> İnsana zarar verme.
Yani orada hiç yok diyebiliriz.
Peki, on. Hayvanlara zarar verme.
Yani hocam et yiyoruz.
<laughs> Ediyoruz. <laughs> Peki. Şimdi bir de Ali Ülker'e geçin.
A- Aytaç, Aytaç varken bir şey diyemem.
<laughs> Tamam. Ali Ülker'e de sorabilir miyim aynı soruları?
Sorabilirsiniz tabii.
Tabii. Bir de Ali Ülker'in karne notuna bakalım o zaman. Evrene zarar verme. Bir, çok, on, hiç.
Yani Ali Ülker olarak evrene zarar vermek bilemiyorum.
İstemediğim bir şey.
Ev-, evrende gözüküp gözükmediğimi bile bilemiyorum. O kadar küçük bir taneyiz ki.
<laughs> Peki. İnsana zarar verme.
İnşallah yoktur.
Yoktur. Hayvana zarar verme.
Et yiyorum hocam.
<laughs> Peki efendim. Çok teşekkür ediyoruz.
Et ve balık yiyorum.
Çok sağ olunuz.
Sağ olun.